Değerli dostlar, değerli borsa yatırımcıları, değerli arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda şöyle bir endeksimizin teknik grafiğine bakacağız. sekiz bin altı yüzlerden başlayan yükselişimiz nereye kadar devam edecek ona bir bakacağız teknik anlamda. Ondan sonra tekniği hoşuma giden birkaç tane kağıdımız var. Onları sizinle paylaşıp videoyu bu şekilde bitirmiş olacağım. Kısa bir video olacak ancak e, endeks sekiz bin altı yüzlerden gelirken ki tepkinin artık bir yükseliş trendi olduğunu demiştim. Bununla ilgili bu süreç nasıl devam ediyor? E, neredeyiz? Bundan sonra ne olacak? Bunu böyle takip etmekte fayda var açıkçası. Değerli dostlar, endeksle ilgili bu son dönemde bu üçüncü videomdur. Yani endeksin grafiğiyle ilgili yorumlarım. İlk yorumum zaten diplerden gelen tepkiyle bunun bir yükseliş trendinin başlangıcı olduğunu söylemiştim. Dolayısıyla tepki olarak bakmamak lazım. Dolayısıyla her geri çekilmeler bizim için alım fırsatıdır demiştim. Yakından takip eden arkadaşlar bilir. Burada kendimizi övmüyoruz. Olanları söylüyoruz. Söylediklerimizin tekrarını yapıyoruz. Bundan sonraki süreçte neler yapılabilir? Yol haritamız ne olmalıdır? Baktığımızda değerli dostlar haftalıktaki grafiğimizde dikkat edin. Bütün ortalamaların üzerindeyiz. Hacimde istikrarlı bir artış var. Dolayısıyla endeksin çıkışı hacimle desteklendiği için bu güzel. Şu son mum arkadaşlar burada, e, buradaki grafiğimiz haftalık olduğu için bu mum daha iki günlüktür. Dolayısıyla önümüzdeki üç günle birlikte büyük ihtimalle yine haftalıkta hacim daha da yukarıda olacaktır. Dolayısıyla baktığımızda hacimsel olarak ve haftalıktaki teknik olarak bütün ortalamaların üzerinde olduğumuz için sıkıntı yok teknik anlamda istenen durumda. Ancak beklenmedik bir olay gerçekleştiğinde de ilk e, odaklanacağımız nokta dokuz bin beş yüz altmış üçtür. Dolayısıyla buralarda eğer bir e, buralara kadar bir sarkma olursa bu da bir alım fırsatı, fırsatıdır. Genel bakışım zaten bir trend yukarı, iki geri çekilmeler alım fırsatıdır. Bunu bir de günlükte bakalım. Ondan sonra arkadaşlar devam edeceğiz. Hoşuma giden birkaç tane grafik var. Zaten ortalama olarak da baktığımızda değerli dostlar bütün ortalamaların üzerine atmışız. Yine hacimle desteklendiğini görüyoruz. Günlük grafikte dikkat edin. Hacim yukarıda. Ancak değerli dostlar dediğimiz gibi ara sıra düzeltme, düzelmeler olacak. Buradaki R S I aşırı alım bölgesine gelmiş. Dolayısıyla buralarda düzelme, endekste geri çekilme meydana gelebilir. Geldiğinde yine arkadaşlar günlükte de baktığımızda artık bizim için dokuz bin beş yüzlerin dokuz bin beş yüz civarları bizim için teknik anlamda ortalamalar açısından dip olduğunu bize gösteriyor. Tabii ki buralara gelirken de bu ortalamalar da yukarı doğru çıkacağı için illa da dokuz bin beş yüzlere gelmek zorunda değildir. Gelmeyebilir de. Örneğin şurada baktığımızda şöyle hafiften biraz ortalamalardan uzaklaşmış, ancak R S I'nin günlük grafiğimizde aşırı alım bölgesine geldiği için böyle geri çekilmeler, kar satışları olsa da açıkçası beni yanıltmaz. Zaten bir önceki videoda da demiştim ki dokuz bin beş yüzlerin üzerindeki kapanışlar bizim için önemlidir. Geldiği oralarda biraz oyalandı. Ondan sonra kendini yukarı doğru attı. on binlere yaklaşıyoruz. on bin iki yüzlere kadar tepki gelebilir. Ancak on bin iki yüzlere geldikten sonra da artık bu trend bitti anlamında değil. Trend devam edecektir değerli dostlar. Zaten Merkez Bankası'nın faiz kararı artık faizlerin indirilmesi için bir alan oluşturdular. Bakın alan oluşturdular diyorum değerli dostlar. Dolayısıyla faizler inecektir. Bunu dedikten sonra değerli dostlar şöyle e, Sasa'nın mağdurları var. Bazen Sasa'dan bahsetmekten korkuyorum ancak burada biz iyi niyetimizle paylaşıyor. Dolayısıyla onun grafiğini size göstereceğim. Ancak Sasa'nın grafiğini göstermeden önce değerli dostlar burada e, BİMAŞ'ın, e, BİM'in arkadaşlar teknik grafiği, haftalık teknik grafiğine baktığımızda e, R S I'nin kendi ortalamasını yukarı kestiğini görüyoruz. Burada değerli dostlar ilk kez ortalamaların üzerinde bir kapanış var. Dolayısıyla bu da kıymetlidir. dört yüz doksan beş üzeri kapanışlarda BİM'de bu trendin devamı gelebilir. Bunu bilmekte fayda var. Zaten güzel bir şirket. Dolayısıyla tekniği hoşuma gittiği için sizinle paylaşmak istedim. Bu ekranda gördüğünüz arkadaşlar bizim haftalık grafiğimiz. Bu şekilde de yaptığımızda değerli dostlar burada R S I'nin daha yeni kafasını yukarı doğru kaldırdığını görüyoruz. Dolayısıyla orta vade BİM için yol daha e, uzun, daha yeni başlıyor. Ancak teknik anlamda da baktığımızda güzel yeşil bir mumun ortalamanın üzerinde bir kapanış meydana getirdiğini görüyoruz. Dolayısıyla dört yüz doksan beş T L'nin üzerinde tutunursa BİM'in devamı gelecektir. Ta ki R S I haftalıkta yetmişlere gelene kadar. Bunun dışında değerli dostlar biraz önce Sasa dedik. Sasa'da bu aralarda tepkiler var. Endekse paralel bir durum var. Baktığımızda değerli dostlar Sasa'da da R S I'nin kafasını yeni yeni yukarı doğru kaldırdığını görüyoruz. Geçen hafta da analizini yapmıştım canlı yayında. Sasa için demiştim ki dört nokta birin üzerinde dört kırklar, dört kırk dörtler ana hedeftir. Orası sert bir şekilde gitti. Sonra sert bir şekilde yine geri geldi.
Geldi dört nokta dörtlerden, dört nokta üçlerden, kabaca dört nokta birden tepkisini aldı. Ve dün de e, iyi bir marj verdi. dört nokta yirmi dörtten kapanışımız meydana geldi. Sasa'da bu P T A muhabbeti zaten uzun bir süredir dillendiriliyor, satın alınıyor, biliniyor. Hani açıldığında sert hareketler gelir mi gelmez mi açıkçası ben çok emin değilim. Çünkü uzun bir süredir zaten bu e, haber, e, bu beklenti satın alınıyor. Onun için hani öyle çok da anlam yüklememek lazım. Ancak genel olarak baktığımızda artık Sasa'nın varlıkları açısından pahalı olmadığını görüyoruz. Ancak Sasa'nın da değerli dostlar kısa vadeli borç sorunu var. Devasa yatırımlar var. E, paraya ulaşmanın zor olduğu bu süreçte yatırımlar yavaşlıyor. Dolayısıyla bahsedilen yatırımların faaliyete geçmesi gecikebilir. Bunlar da fiyat üzerinde baskı oluşturmaya devam ediyor. Ancak dediğim gibi varlıkları açısından Sasa artık pahalı değil. Video uzamasın diye değerli dostlar dört nokta dört, yirmi dörtün üzerindeki kapanışlar geldiği için, daha doğrusu dört nokta birin üzerinde kapanışlar meydana geldiği için tekrardan dört kırklara bir kafa atacak. Ancak endekste ciddi bir geri çekilme olmasa da aslında ana hedef bir önceki videomda da söylemiştim dört nokta seksen beşlerdir. Dolayısıyla oralara doğru bir atak meydana gelebilir. R S I güzel. Burada da ortalamanın iki yüz günlük ortalamanın üzerindeki kapanışlar sağlıklıdır. Dolayısıyla dip dört nokta birlerdir. Bir de değerli dostlar şöyle Sasa söyledik, BİM söyledik. Bunun dışında değerli dostlar başka kağıtlarımız da var. Örneğin şurada size şey tekstil sektöründe faaliyet gösteren Mavi, beğendim bir şirket. E, temel açıdan, veriler açısından, bilançolar açısından sıkıntı yok. BİM'de şey, Mavi değerli dostlar ekranda gördüğünüz Mavi'nin haftalık grafiğidir. yetmiş dörtlerden bir atak geldi. Hızlı bir şekilde seksen dört seksen beşlere kadar geldi. R S I kafasını yukarı doğru kaldırmış. Ancak bana göre maviden daha yeni, e, mavide daha yeni başlıyor. seksen dört iki yüzlerin üzerindeki kapanışlarla seksen yedi altı yüz ilk ana hedefimizdir. E, bana göre bu kısa vadede oralara e, gidecektir. Hatta üzerinde de kapanışlar meydana gelebilir. Çünkü ciddi bir düzelme, e, düzeltme sürecini yaşadı. E, temel olarak da sıkıntılı değil. E, veriler güzel geliyor. Dolayısıyla e, önümüzdeki e, günlerde bugün yarın bir, e, bizim ney mavi arkadaşlar seksen yedi beş yüzlere bir kafa atacak. Ondan sonra endeksin seyrine bağlı olarak üzerindeki e, duruma bakacağız. Eğer seksen yedi beş yüzlerin üzerinde tutunursa değerli dostlar, bir sonraki hedefimiz de yüz altı T L'ler olduğunu düşünüyorum. Ancak hem Sasa'dır hem BİM'dir hem de e, Mavi'dir değerli dostlar. Herhangi bir endekste bozulma olduğunda bunlar geri geldiğinde de bana göre buralarda stop olunacak durumlar değildir. Şirketle ilgili e, özel bir durum ortaya çıkmasa, olumsuz bir durum ortaya çıkmasa bu kağıtların buraları larda stop loss e, değil de e, kademeli alışlar daha mantıklı olduğunu ben düşünüyorum. Yani burada BİM değerli dostlar aşağı gelse nereye gelir? yetmiş üç yetmiş dörtlere gelir. Dolayısıyla kademeli alırsan e, yetmiş ile seksen arasında bir e, maliyetin olur. O şekilde baktığımızda da mağdur e, edeceklerini ben düşünmüyorum. Tabii ki bunun dışında da beğendiğim kağıtlar var. Ancak e, video çok uzamasın diye de bu şirketle videoyu e, kapatmış olacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar. Zaten on dakika sonra da seansımız başlıyor. Dolayısıyla herkese bol kazançlar diliyorum.